Herkese merhaba. Bu arkamdaki fabrikalar ne diye merak ediyor olabilirsiniz. Size Çanakkale, Biga, Balıklı Çeşme'den sesleniyorum. Balıklı Çeşme'deki Biga O S B'ye beş yüz metre mesafede bir portföyüm var. üç bin dört metrekare bir tarla. Balıklı Çeşme O S B, Biga O S B'nin gelişimini bilmiyorum takip ediyor musunuz ama çok hızlı bir şekilde doldu burası, bu O S B. Ve bence yeteceğini de zannetmiyorum. Genişleme alanı içerisinde bu portföyümüz. İhracatta, üretimde sürekli yeni yerler, yeni fabrikalar yapılıyor. Bu tip bir daha sonradan arsa olabilecek bir yeri bulmak kolay değil. Beni takip edin. Emlak sektörü hakkında güncel bilgilere sahip olun. Güncel kalın, karlı çıkın. Serhat Yetimoğlu, görüşmek dileğiyle.